Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Ben Ravza Hilal Türk, Herbalife ile birlikte beslenme danışmanlığı yapıyorum. Bugün sizlere fit maraton gruplarından bahsedeceğim. Fit maraton grupları 10 günlük kilo verme gruplarıdır. Bu 10 günlük kilo verme gruplarının içerisinde 8-10 kişi yer almış oluyor. Sizin gibi hedefine ulaşmak isteyen, kilo vermek isteyen ama motivasyon arıyorum, bir grubun içerisinde olmak istiyorum diyenler bu gruba dahil olabiliyor. Ve bu grubun içerisinde aslında sizin gibi hedefine doğru ulaşan kişileri görünce süreç içerisinde ne tükettiklerini, nasıl beslendiklerini, hangi öğünlerinde neler yediklerini görebiliyorsunuz. Ayrıca zorlanıyorlar mı? Yani siz mesela zorlanıyorsunuz ama sizin gibi zorlanan insanlar var mı? Bunları görüyorsunuz. Ya da öğünlerini hiç atlamayan kişiler oluyor ve onları görüp daha da motive oluyorsunuz. O yüzden daha enerjiniz yükseliyor, daha sürece bağlılığınız artıyor ve devamlılığınız da yine devam etmiş oluyor diyebiliriz. Peki bu fit maraton gruplarının içeriği nedir? Bu gruplarda fit tarifler paylaşıyoruz. Kişiye özel programlar hazırlıyoruz tabii ki de. Bunun yanında bolca motivasyon oluyor. Spor egzersiz videoları paylaşıyoruz ve birçok daha güzel içeriği olan bir süreç olmuş oluyor bu fit maraton grupları. Ve bu 10 günlük sürecin sonunda birincimize ise harika ödüllerimiz, hediyelerimiz oluyor. Bu sayede tatlı rekabetler de olmuş oluyor süreç içerisinde. Ve böylece bu 10 günlük süreçlerde çok daha motivasyonlu, çok daha güzel sonuç alarak ilerletmiş, devam etmiş oluyorsunuz. Bu 10 günlük süreçler tabii ki de bitmiyor. Sürekli bu 10 gün süreçler devam ediyor. 10 gün yapıyoruz, birkaç gün ara, sonrasında tekrardan 10 gün diye diye devam ettiği için aslında sürekli fit maraton gruplarının içerisinde de kalabiliyorsunuz. Tabii ki de bu fit maraton gruplarına girmek zorunlu değil. Ben tek başıma kilo vermek istiyorum, koçluğumuzla birlikte ikimiz birlikte yapalım diyorsanız tabii ki de bu sizin kararınız, ama bu gruplara girmek istiyorsanız bu da yine sizin kararınız oluyor. Şimdi yan taraflarıma fit maratonlarda aldığımız çok güzel sonuçlardan, geri dönüşlerden paylaşmış olacağım ve bunları böyle durdurarak yavaş yavaş okuyabilirsiniz. Harika sonuçlar alıyoruz. Eğlenerek, bolca motivasyonla, disiplinle birlikte kilo vermekte, programa girmekte mümkün. Bunun için bana ulaşmanız yeterli. Yan tarafa yine iletişim bilgilerimi koyuyorum. Oralardan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sağlıklı kalın. Herbalife'le kalın.